Evet, selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Git'in ve dosya sistemimizin line sonlarını, line ending'i, satır sonlarını nasıl handle ettiğini ve bizim düzgün bir şekilde herhangi bir çakışma olmadan, herhangi bir uyumsuzluk olmadan macOS, Linux veya Windows'u kullanan takım arkadaşlarımızla aynı repoyu nasıl sağlıklı bir şekilde kullanırız, onu anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle konuya şöyle değinelim. CRLF ve LF nedir? Şimdi bizim bilgisayarın, yani işletim sistemlerinin daha doğrusu satır sonlarını anlayabilmesi için, bir text dosyasının satır sonunu anlayabilmesi için arka planda biz enterladığımızda otomatik olarak belirli karakterler koyar ve bu karakterleri asla ekrana yazdırmaz. Yani printing dediğimiz olayı yapmaz. İşte bunun için de özel karakterler kullanılıyor ama işin garip ve bizi sıkıntıya sokan tarafı diyeyim daha doğrusu, çoğumuz da fark etmedi ama bazen yer yer sıkıntıya sokan durumlar var. Açıklayacağım birazdan. Şimdi CRLF ve LF olarak iki farklı yapı kullanılıyor. Dünyada popüler olarak Linux tabanlı, Unix tabanlı, Linux ve macOS LF kullanıyor. Windows'ta CRLF kullanıyor. Bir makale üzerinden hızlıca anlatmak için örneklerimi buraya geldim. Çok detaya girmeyeceğim. Sadece Git tarafındaki nasıl konfigüre edileceğinden hızlıca bahsetmek istiyorum, vaktinizi almadan. Şöyle LF formatı line feed anlamına geliyor. Burada ters slash n kullandığınızda satır sonuna bir satır aşağı indiğinizde öğrenmiş oluyor aslında işletim sistemi. Bunu default'ta macOS ve Linux bu şekilde kullanıyor. O yüzden bu böyle. Git de aslında temelde Unix tabanlı, daha doğrusu aynen diyebiliriz. Öyle olduğu için Git'i de kendisi aslında biz repolarında LF formatında depolamamız daha sağlıklı oluyor. Ama gel görelim ki CRLF formatımız var. Bu CRLF formatında Windows kullanıyor. Ve biz şöyle diyelim, ben kendim bilgisayarımda Windows kullanıyorken şu anda arkadaşım macOS kullanıyor. Ben dosyanın, yani line of ending'in ending karakterim olarak, yani satırın nasıl biteceğini ben Windows'ta CRLF olarak belirliyorum. Bunu gidip attığım zaman GitHub'a, arkadaşım bunu çektiğinde sürekli değişiklik algılayacak. Sürekli değişiklik algılayacak. Kendisi tekrardan formatladığında onun dosya sistemi onu LF'e çevirecek. Pushlarken bu farklılıklar ortaya çıkacak vesaire. Peki biz neden fark etmiyoruz bunu? Bugüne kadar neden fark etmedik kodlama yaparken? Yani biz derken genel olarak yani yazılımcılardan bahsediyorum. Görmüyoruz çünkü yani biz normalde. Ama arka planda Git bunu bizim için çözüyor. Nasıl çözüyor? Şimdi default'ta Git'in autocrlf diye bir parametresi var config'de. Bu true olarak geldiğinde bu arada şöyle Windows'ta true'dur. macOS ve Linux işletim sistemlerinde bu input olarak gelir. Ne farkı var şöyle açıklayayım. Şimdi true'nun farkı şu. Biz Windows'tayken ben Git'ten bir şey çektiğimde bunu bana gidip çevirirken benim dosya, yani line of ending metodum olan CRLF'e çevirerek getiriyor bana benim için. Sonrasında ben istediğim gibi kodlarımı yazıyorum. Her türlü değişikliğimi yapıyorum. Bunu ben pushlarken benim için bunu LF'e çeviriyor ve bununla pushluyor. Peki macOS'te nasıl işliyor durum? Orada input dedim. Bunun değeri yani true yerine input. Input olmasının farkı da şu. Zaten GitHub reposuna pushlandığında bu arkadaşın değeri LF olarak çevrildiği için benim bilgisayarım tarafından, yani buradaki Git yapılandırması tarafından zaten orada ls oldu. O yüzden input olarak girilen direkt LF alıyor macOS işletim sistemlerinde, işletim sisteminde ve Linux'te. Direkt LF değerini aldığı için herhangi bir farklılık olmuyor. O yüzden uyumlu bir şekilde hayatına devam ediyor. Peki ne zaman sorun çıkıyor? Hani dedik ya biz fark etmiyoruz, bir sorun olduğunu görmüyoruz diye. Sorun şurada ortaya çıkıyor. Şimdi biliyorsunuz ki Prettier gibi araçlar var. Şimdi Prettier aracı geçenlerde aktif olarak birkaç projeye kurdum şirketim için. Öyle söyleyeyim yani daha doğrusu düzenli olsun diye. Burada bir şeyi fark ettim. macOS kullanan bir takım arkadaşımla o Prettier'ladığımda dosyalarını bende değişiklik gözüküyordu. Ben Prettier'ladığımda değişiklik gözüküyordu. Şimdi burada bir gariplik olduğunu fark ettik. Nedenini de bakıyoruz, anlayamıyoruz. Çünkü bana zaten şey olarak geliyor. Kod CRLF olarak geliyor. Ona LF olarak geliyor. Orada bir karmaşa oldu. Çünkü Prettier kendisi arka planda benim için GitHub'ın bana, Git'in daha doğrusu bana yardımcı olarak CRLF'e çevirdiği kodların, yani daha doğrusu kodlar diyorum, yazdığım kodların bitişini, line of ending'ini Prettier gidip default'ta şeye çevirmiş. Linux'un anlayacağı dediğimiz LF'e çeviriyor. Yani sürekli benim yararıma olan şeyi bozuyor aslında. Kendi default'unu değiştirdiği için. Şöyle bakalım hatta Google'layalım. Prettier line of ending. Ending of life pardon da. Neyse bakalım. Bir şurada bir yerde görmemiz lazım da.
Break of lines. Bir saniye. Prettier break ending mi? Tam olarak parametreyi hatırlamıyorum da line ending olması lazım da burada göremiyorum. Muhtemelen gözüm de görmüyor olabilir. Ending of line diye yazabiliriz. Ending. Gerçi buna CRLF. Hah, burası evet. Şu an buldum bakın. End of line. Burada diyor ki eski sürümlerde biz bunu auto olarak bu parametreyi geçiyorduk diyor. Ama artık diyor bunu LF'e çevirdik diyor. İki sürümünde. Bu yüzden yani 1.15 sürümündeyken autoyken bu da standart olsun kardeşim diyor. Ve iki sürümünde bunu LF'e çeviriyor. Bu yüzden benim Git'imin, ya daha doğrusu lokaldeki GitHub, Git config'imin benim yararım için çevirmiş olduğu CRLF end of line metodunu gidip LF'e çeviriyor. Sonra ben de Git'te şurada değişiklikler olduğunu görüyorum. Burada, bu changes'ta. Tabii ki atarken bir daha bunu LF'e çevirdiği için herhangi bir değişiklik gitmiyor. Ama sürekli takım arkadaşımın değiştirdiği kodların bana gelirken ben ne zaman çeksem Git'ten değişiklikleri sürekli olarak bunun çevrimini CRLF olarak geliyorken benim gidip Prettier yüzünden LF'e çeviriyor olmam burada onlarca yüzlerce changes oluşmasına sebep oluyor. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Peki nasıl düzgün işleyeceğiz? Birinci çözüm, ben Windows'ta çalıştığım için Prettier'in ayarlamasını default'tan LF'ten CRLF'e çekmek olabilir. Ama ben bundan da hem onu yapmak hem de herkesin eşit bir şekilde çalışmasını sağlamak için çok önemli bir kolaylık var. Git'in zaten diyor ki bakın Git attributes diye bir file oluşturabiliyorsunuz. Bu bir yapılandırma file'ı. Gelip şurada şu şekilde bakın, neyse o örneği göstermeden direkt dosya oluşturayım. Şurada text auto diyeceğim ve bakın şöyle text auto deyip şu EOL CRLF deyince mesela bu şu anda atarken ve alırken CRLF'e çevirmesini sağlayacak ama ben onu istemiyorum. Ben LF'e çevirmesini isteyeceğim.
Bu sayede hiçbir zaman bir değişiklik algılanmayacak. Şimdi mesela şunları görüyorsunuz. Benim için CRLF olarak yapılmış bunlar. Şu an lokalde hiçbir değişiklik yok. Ben mesela bunun kodlamasını Prettier gibi LF yaptığımda bakın ne oluyor? Değişiklik gösteriyor. Ama tıklıyorum. Herhangi bir değişiklik yok aslında. Allah Allah. Nerede bu değişiklik? Line of Endings'te, yani satır bitimlerindeki kullanılan karakter farklılığı burada devreye giriyor. O yüzden bu sorun ortaya çıkıyor. O yüzden herhangi bir sorun yaşamaması adına herkesin Git attributes'tan bu ayarı yapıp aynı zamanda hiçbir diğer git config ayarına dokunmadan ilerleyebilirsiniz. Hani şöyle şekilde git config listediğimizde şuradan core bakın core autocrlf true diyor işte. Bu az önce bahsettiğim Windows'un kendi zaten şey olanı. Direkt olarak default'taki ayarlaması zaten bu biliyorsunuz artık. Bu şekilde kalabilir. Bununla oynamayın. İnternetteki yönlendirmelere girip bunu değiştirelim, macOS kullananlarınkini farklı yapalım falan filan gibi yollara girerseniz bunun sonu gelmez. O yüzden klasör dizinde bunu oluşturduğunuzda herkes bu şekilde Git'in nasıl çalışması gerektiğini söylüyorsunuz. Artık herkes LF atıp LF alacak veya tam tersi CRLF atıp CRLF olarak alacak diyebilirsiniz diyeyim. Bu şekilde beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım açıklayıcı olmuştur ama saat biraz geç. Fark etseniz 1.19. Bazı yerlerde takıldıysam kusura bakmayın ama amacım tabii ki bildiğiniz gibi yardımcı olmak. Şirkette bir günümü aldı. Çünkü sıkıntılı bir süreçti. Hani karşıdaki kişi Mac kullanıyor, o atıyor, deniyorsun, oldu mu, düzeldi mi falan. Hani deneme yapmak için de sürekli push atıp push alman gerekiyor ayrı bir branch'ten falan. Sizin de bu gibi sorunları yaşamamanızı istediğim için bu videoyu çekiyorum. Hem de bilgilendirme olsun diye. Direkt bu hata çözüm videosu gibi değil de hani neden böyle oluyor, niye bu şekilde dönüşümler var, niye böyle olmuş diye. İşte eski zamanlarda biliyorsunuz tam anlamıyla uyum sağlamamış. İşletim sistemi yazan kişiler bu standartı sağlamamışlar. O yüzden bu gibi dönüşümler olmak zorunda oluyor. Git de sizin için aslında arka planda bunu yapıyorken Prettier gibi bir araçla kodları tekrardan refactor, reformat edince yani düzeltince, biliyorsunuz o yardımcı bir araç kod düzenlemesi için. Ne oluyor? Satır sonları değişiyor. Git'in GitHub'a gidecek olan hale geliyor ama GitHub'ın, pardon Git, çok GitHub diyorum kusura bakmayın. Git'in sizin için döndürmüş olduğu Windows'ta döndürmüş olduğu CRLF formatını değiştirdiği için Git penceresinde bir değişiklik algılanıyor. Ama biz bunu pushlarken sorun yaşamıyoruz. Çünkü pushladığımız zaman da zaten bir daha onu LF'e dönüştüreceği için zaten gideceği yerde LF bekliyor repomuz. O yüzden herhangi bir sorun olmuyor diyeyim. Tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.